Rica ederim.
Şimdi Burak'a geçebiliriz. Sevgili Burak, sen de biraz bize hem kendinden hem de Byqee'den bahseder misin? Doğru telaffuz ettim değil mi?
Tabii ki.
<clears throat> Byqee mi, Bike mı?
Yok, Byqee. Başta bir bike diye.
Byqee.
Bu arada başlamadan önce söyleyeyim.
Tamam.
Ben de ortağımla e, evliyim. Hani nadir görünüyor dediğiniz programda iki, üç...
Ya evet, evet, evet. Ben şeyi gözden geçireceğim şu an pazar araştırmamı. Yani üç kişiden ikisinin böyle olması e, güzel, harika.
Tamam. Ee, şimdi ekranımı paylaşayım. <clears throat> Merhaba, ben Burak. Byqee'nin kurucu ortaklarındanım. Bugün de size biraz Byqee'den bahsedeceğim. Bizim temel odaklandığımız problemle başlayayım. Aslında zaten hayatı, hepimizin hayatında hissettiği temel bir problem. Trafik gitgide daha felaket hale geliyor. Ee, özel arabalarla ulaşımımız e, imkansız hale geliyor artık. E, çok konforsuz, stresli bir ulaşım haline geliyor. Keza toplu taşımada da aynı yoğunluk ve kalabalık var. Özellikle e, pandeminin getirdiği korkuyla beraber yani tedirgin ola ola artık e, ulaşımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı e, İstanbul'da olduğu gibi aslında bütün metropoller aynı dertten müzdarip. E, trafik günden güne çok kötüye gidiyor. Bunun ulaşım, bunun çözecek anahtar aslında mikromobilite olarak görüyoruz biz bunu. Mikromobilitenin en konforlu aracı da elektrikli bisiklet e, bizim gözümüzde. Özellikle e, sıfır yirmi kilometre arasındaki, yani first mile, last mile'den biraz daha e, uzun mesafelerdeki ulaşımlar. Direkt A noktasından B noktasına gideceğiniz ulaşımlarda. E, bu sebepten dolayı da zaten mikro, metropollerde mikromobiliteyi tercih etme oranı günden güne yükseliyor. Özellikle iki bin yirmi itibariyle birlikte. Ee, dediğim gibi İstanbul'un yanında Londra, Amsterdam gibi metropollerde de bu grafiği görebiliyoruz. Avrupa Birliği bölgesinde pandemiden önceki dönemde iki bin on dokuzda iki milyon adet elektrikli bisiklet satışı vardı ama iki bin yirmide bu adet beş milyon adetin üzerine çıkmış durumda sat-, sıfır satış anlamında ki iki buçuk katlık bir pazar büyümesinden bahsediyoruz. Pazar öyle bir noktaya geldi ki hatta e, mikromobilite nokta, sektöründe e, demand supply'ın çok üzerinde, yani talep arzın çok üzerine çıkmaya başladı. Ve iki bin yirmi birde de bu artış rakamlarını e, gözlemlemeyi e, bekliyoruz e, yıl sonu itibariyle. Peki biz ne yapıyoruz? Byqee'den e, biraz teknik anlamda bahsedeyim. Byqee her türden bisikleti dakikalar içerisinde çok kolay bir kurulumla e, elektrikli bisiklete dönüştüren bir set aslında. Çok kompakt bir set. E, müşterilerimiz tek yapması gere- gereken eski jantıyla Byqee motorlu jantını değiştirmek. Önce ön tekerden bahsediyorum. Batarya yuvası dediğimiz braketi gidona yerleştirmek gaz koluyla birlikte ve geriye tek kalan şey bataryayı yerine yerleştirip e, sürüş, elektrikli bisiklet sürüşünün keyfini çıkarmak. Bizim bu alanı, elektrikli bisiklet alanında gördüğümüz üç temel problem vardı. Bunların üzerine gitmek istedik. Birincisi bunun ekonomik boyutu var ki elektrikli bisiklet dünyasına geçmek isteyen kişilerin ilk yatırım maliyetleri ciddi bir noktada. Estetik açıdan e, ulaşılabilir elektrikli bisiklet modellerinde estetik açıdan çeşitlilik çok kısıtlı gerçekten. Ve güvenlik noktası var ki bunun e, bu kadar hatırı sayılır bir meblağ verdiğiniz elektrikli bisikletinizi standart bir bisiklet kilidiyle dışarıda bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Byqee'nin getirdiği bu üç temel noktaya çözüm, bir kere ekonomik açıdan e, Byqee ile ortalama kaliteli bir elektrikli bisikletin bir bölü üçü fiyatına elektrikli bisiklet sahibi olabiliyorsunuz. Hem de kendi bisikletinizi değiştirerek ki bu estetik açıdan size e, sınırsız bir alan sunuyor. Çünkü istediğiniz herhangi bir bisikleti seçebilirsiniz. Bodrum'da unuttuğunuz, e, yıllarca kullanmadığınız bir bisikleti de canlandırabilirsiniz veya çok sevdiğiniz yeni bir bisiklet de alıp onu e, sınırsızca Byqee ile elektriklendirebilirsiniz. Güvenlik açısından da e, bir kere elektrikli bisikletlerin en değerli e, parçası bunun bataryaları ve Byqee e, çok kompakt bir dizaynda e, hafif bir şekilde kolaylıkla taşınabilir olmak üzere tasarlandı ve bu sayede de bataryanızı kolaylıkla bisikletinizi park ettikten sonra yanınıza alıp götürebiliyorsunuz. Ondan biraz bahsedeyim. Biz e, bir nokta iki kilogram hafifliğinde dünyanın en hafif taşınabilir bataryasını sağlıyoruz. Bu konuda çok iddialıyız. Çok rahatlıkla yanınızda taşınabiliyor. Hem ya çantanızda ya da elinizde istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz yanınızda. Ve telefonunuzu şarj ettiğiniz herhangi bir ev tipi prizde belki bataryasını üç saatte şarj edebiliyorsunuz. Bu, bu, bu priz e, kafede otururken olabilir, evde olabilir, ofiste olabilir, istediğiniz her yerde bunu sağlayabiliyorsunuz. E, Çok mikroda bir şarjörümüz var zaten. Byqee Base paketle birlikte otuz kilometre menzile kadar ve Pro paketle birlikte de kırk beş kilometre kadar menzile ulaşabiliyor pedal desteğiyle birlikte. Ve e, tasarımda müdahale ettiğimiz yokuş canavarı bir e, iki yüz elli wattlık bir e, motorumuz var. yirmi beş kilometre bölü saatlik hıza ulaşabiliyor düz yolda ve e, yokuşlarda da sağladığı kırk beş Newton metre torkla size e, yokuşlarda pedal çevirttiriyor ama aynı sanki düz yolda bisiklet kullanıyormuş gibi bir konfora ulaştırıyor. E, tem, biz e, iki bin yirmi Haziran ayında e, piyasaya merhaba dedik ve Temmuz ayında Arıkovan kitlesel fonlama kampanyamızı tamamlayarak ön siparişlerimizi aldık. Ee, öyle pazara merhaba dedik ve pre-seed yatırımın takibinde iki bin yirmi Ağustos'ta şirketleştik ve teslimatlarımızı yapmaya başladık. Bu iki bin yirmi bir Temmuz ayına kadar, yani yaklaşık bir senelik sürede ilk versiyonumuzu e, test eden Early Adopter müşteri kitlemizden aldığımız feedbacklerle biz V yirmi bir versiyonunu geliştirdik bu bir sene içerisinde. Nedir bu V yirmi bir versiyonu? V yirmi bir versiyonu artık Byqee'nin dijital çağını başlatan bir versiyonu olarak görüyoruz biz bunu. Çünkü artık bataryamız mobil aplikasyonla iletişim haline e, girebiliyor ve sü-, entegre bir sürüş keyfi sağlıyor size. Bu mobil aplikasyonun içerisinde işte bataryanızın canlı olarak şarj durumunu, ne kadar e, süre, ne kadar menzilinizin kaldığını, işte e, ne kadar sürede bisiklet kullandığınızı ve geçmiş sürüş e, dinamiklerini gördüğünüz bir aplikasyon. Şu anda V yirmi bir gene e, iki bin yirmi bir Temmuz'da ön sipariş kampanyasıyla gene pazara merhaba dedi. Ve öyle yoğun talep alıyoruz ki bir türlü stoku satmaya geçemedik zaten. E, sürekli e, ön, ön siparişler bizim bir buçuk aylık üretim kapasitemizi genellikle dolduruyor. E, Şu anda da atölyede bir çamaşır ipine dizili bir şekilde siparişler bekliyor teslim edilmek üzere. E, hala da ön siparişlerle e, V yirmi birin Early Adopter kitlesine e, ürünlerini gönderiyoruz. Uygulamamız da şu an markette değil ama kapalı bir beta sürümünde kullanıcılarla beraber. E, talep eden müşterilerimize özelden olarak gönderip kurulum dosyasını ve onlarla birlikte aslında şu an geliştirme durumundayız e, mobil aplikasyonunda. Gelecekte neler bekliyor Byqee? Bir kere mobil aplikasyonun stabil bir sürüme kavuşup sürüş dinamikleri, işte tüketim grafikleri, aynı zamanda sağlık ve navigasyon e, özelliklerinin eklentisiyle birlikte e, gerek Byqee ile gerek de e, herhangi bir bisikletle kullanabilecek bir unique bir program haline gelecek. Bundle paketlerimiz var e, düşündüğümüz imza bisiklet modellerine yönelik. Bunu aslında biz e, İngiltere'de çok meşhur olan bir bisiklet modeli olan Brompton e, bisikletle beraber başlattık. E, Brompton'a özel bir şeyimiz var, bundle paketimiz var ve e, birkaç müşterimiz var e, bu pakete sahip olan. Ve e, büyüme planlarımız da e, şu anda da zaten e, bir kitlesel fonlama yatırım turuna e, hazırlanıyoruz. E, isim vermemde bir sakınca yok herhalde. Fonbulcu nokta com üzerinden Aralığın e, altısında planlanıyor bu e, fon, e, şey, e, yatırım turunun başlangıcı. Buradan da ilk defa duyurmuş olalım. Hani, e, bizi dinleyen herkes bir Byqee'nin ortağı olarak e, altı Aralık'tan itibaren aramıza katılabilir. E, İngiltere'ye doğru büyümeyi hedefliyoruz biz bu şeyde. E, şu anda da zaten aslında Kasım ayı itibariyle biz ilk beş adet siparişimizi aldık e, İngiltere nezdinde. Ve iki bin yirmi bir bitmeden bunların teslimatı gerçekleşecek. Ve iki bin yirmi iki için de üç yüz adetlik bir e, commitment'ımız var sipariş adına. Biz zaten e, yurt dışından çok fazla talep alıyoruz. Özellikle Avrupa bölgesinden. Çünkü dediğim gibi pazar e, sürekli büyüyor ve e, sürekli bir talep artışı var. Ancak biz bu zamana kadarki müşterilerimizle ulaşılabilir olmak istedik. Onlarla birebir iletişim kurmak istedik. Ee, özellikle after sales noktasında beraber ürünümüzü geliştirelim ve stabil bir M V P'ye ulaşalım istedik beraberce. Şimdi V yirmi versiyonuyla beraber bu noktaya gelmiş görüyoruz kendimizi e, doğrulamalarımızla birlikte. Ve artık hani e, Edirne'den öteye gitmenin zamanı geldi nokta, e, diye karar verdik. Ve artık siparişlerimizi almaya başlayacağız ve e, yatırım turu sonrasında da e, Avrupa'daki şey, tedarik zinciri yönetimi ki bizim için tedarik zinciri tamamıyla kan dolaşımı demek. E, çünkü e, ürün e, ciddi bir ürün ve işte e, insanlara sağlıklı şekilde üret, e, ulaşması gerekiyor üretimiyle beraber. Bunların hepsi tedarik zincirinin bir parçası. Bütün bu anlattığım operasyonları yürüten arkada çok güçlü bir ekip var. E, ben ve Eda kurucu ortaklarız. E, ben ikimiz de yedi yılı aşkın bir mühendislik geçmişimiz var elektrikli araç sektöründe. iki yılı aşkın yönetici tecrübemiz var ve dört yılı aşkındır da girişimcilik ekosisteminin içerisindeyiz. İzem ve Serdar aslında meslek kariyerlerine Byqee ile başlamış oldular. Stajyer olarak dahil oldular ki biz zaten kuruluşumuzdan itibaren oturtmak istediğimiz bir işe alım kültürü var. Stajyerlikten başlayıp da çekirdek kadroya doğru gelen. Onların aslında ilk meyvelerini toplamaya başladık İzem'le ve Serdar'la birlikte ve çok güzel iş çıkartıyoruz birlikte.
E, İzen opera, operasyonumuzun yar, e, operasyon yürütücülüğünü ve marketing kısımlarını üstleniyor. Serdar da hem hardware developer olarak aramızdayken hem de e, üretim sorumluluğunu üstleniyor. Artı üç stajyerimiz var ve onlar da e, yavaş yavaş ekibimize adapte olup da e, aramıza katılacak insanlar. Benim anlatacaklarım Byqee'ye yönelik bunlar. Ee, en uzun konuştuğum sunumlardan birisi oldu e, sanırım. Çünkü e, genelde böyle e, üç dört dakikalık pitch deck'lere daha e, hazırlıklıyız. Olabildiğince detay aktarmaya çalıştım. E, böyle bir özgürlük e, zamanım varken. Umarım keyifli olur.
Çok keyifli oldu. Çok güzel oldu. Ağzına sağlık. Ama ben demiştim, biz arkadaşlar iki gün önce değerli izleyiciler, değil mi? İki gün önce bir tanışma toplantısı yaptık. Orada da sevgili Burak demişti ya ben çok uzun sürmez. Ben de demiştim ama yani en çok konuşan genellikle konuşmak az konuşacağım diyen olur diye. Çok keyifle dinledik.
Öyle mi?
E, vakit çok hızlı aktı. E, ağzına sağlık. Ben şey sormak istiyorum. E, aldım kiti, tamam mı? Bunu bisikletime e, monte etme süresine kadar ve bir, ben yapabiliyorum değil mi bunu? Yani özel bir servise götürmeden.
Tabii zaten yok, yapabiliyorsunuz ve e, biz çok mesela en çok gelen bize sorulardan birisi hani montajını nasıl e, siz nasıl yapacaksınız diye. Biz de diyoruz ki siz yapacaksınız. Aa diye sürprizle <laughs> karşılaşıyorlar. Yani hani biz biz bunu zaten hani bu deneyimi yaşamasını istiyoruz yani müşterilerin. Çünkü sonuçta yaptığımız ürün aslında do it yourself formatında bir ürün. Yani siz e, elinizdeki ürünü upcycle yaparak bir üst versiyonu kendi emeğinizle çıkartıyorsunuz ve hani kendi aracınızı kendiniz yapmış oluyorsunuz aslında. Bu zevkin tadılmasını istiyoruz biz. Ve her e, müşterilerimiz de gayet rahat şekilde evde kurulumunu yapabiliyorlar. Hani işte e, uğraşmak istemeyen oluyor. E, yaşı büyük müşterilerimiz de var. altmış yaşın üzerinde müşterilerimiz de var. Yani onlara da diyoruz ki şey, herhangi bir bisikletçiye götürürseniz zaten beş altı dakika içerisinde kurulumunu yapar. Evde de on beş dakika ile yarım saat arasında rahatlıkla kurulumunu yapabiliyorsunuz.
Tebrik ediyorum tekrar. Teşekkür ediyorum.